Bu videoda The Boys 4. sezon finalinden sonra Homelander ve Butcher'ın son formu arasında bir karşılaşma hazırladım. Malum final bölümünün ardından 5. sezonda Butcher ve Homelander arasında sağlam bir karşılaşma izleyeceğiz. Karl Urban'ın söylediğine göre The Boys 5. sezon 2026 yılında yayınlanmış olacak. Bu sezonda Butcher'ın yeni formu ve Homelander arasında sağlam bir karşılaşma izleyeceğimize göre aralarındaki rekabette kimin nasıl kazanabileceğini tahmin edebiliriz. Elbette bu şekilde karakter karşılaştırma videoları gelecek dostlarım, ancak her video 2000 like'ı geçtiğinde seriye devam edeceğim. Öncelikle Butcher'ın yeni güçlerinden başlamak istiyorum. Butcher karanlık tarafını kabul ettiğinde Compound V sayesinde elde ettiği güçleri ortaya çıktı. Joe Kester'ın haklı olduğunu gören Butcher karanlık tarafına düşman olmak yerine onu benimsedi. Hatta bu sayede tam anlamıyla bir süper insana dönüştü. Butcher'ın yaşlanması ve ölümcül kanseri tamamen durdu. Butcher süper insan olarak kurşun geçirmez bir hale geldi. Ayrıca karakterin duyuları ve fiziksel gücü de son derece artmıştı. Victoria Neuman'ı bu şekilde havada tutarken burada dimdik durabilmesi kas gücünün ne denli yüksek olduğunu bizlere göstermiş oldu. Çünkü fiziksel olarak hiçbir normal insan üzerinde böylesi dengesiz bir ağırlık varken asla duramazdı. Yani teknik olarak bunu ne kadar ağır ya da güçlü olursanız olun asla yapamazsınız. 3. sezonun sonunda Butcher geçici V kullandıktan sonra ölümcül bir hastalığa yakalandığını öğrenmişti. Bunun üzerine gerçek Compound V yani bileşik V'yi kullandıktan sonra kurtulacağını sanırken karanlık tarafını ortaya çıkardı ve süper kansere yakalandı. Karanlık tarafıyla barışık şekilde yaşadığı süre içerisinde Butcher seride gördüğümüz en güçlü karakterlerden biri olacak. Butcher'ın içinden çıkan simbiyotik parçalar yani kanseri Compound V yani bileşik V ile güçlendirildiği için hem kurşun geçirmez hem de bir süper insanı parçalayacak kadar güçlüydü. Hatırlarsanız Zoe tek başına birçok insanı ve Kimiko'yu yenmesine rağmen Butcher'dan tek yemişti. Victoria Neuman kurşun geçirmez, asitten etkilenmez ve Homelander'ın lazerini tanklayan bir karakter olarak kolayca ortadan ikiye bölündü. Hatırlarsanız Gen V dizisinde Mary Monroe da Homelander'ın lazerini tanklamış ve hasar almamıştı. Şimdi böylesi bir durumda Homelander'ın lazerinin gücü az yoğunluktaydı falan diyemezsiniz. Çünkü Homelander'ın buradaki amacı Neuman'ın bir süper insan olduğunu kanıtlamaktı. Homelander'ın yoğun lazer gözü ya da aşağısının bir süper insanı kolay kolay parçalaması oldukça zor. Uzun bir süre kadar aynı bölgeyi hedef alırsa Soldier Boy'un derisini bile delebilir. Ancak Homelander'ın gözlerinden çıkan bir anlık patlama sıradan insanları öldürürken süper insanlara zarar veremiyordu. Yani diyeceğim o ki dostlar, Victoria Neuman gibi bir süper insanı bile zorlanmadan parçalayabiliyorsa ve buna rağmen cool takılıyorsa Butcher kendini tam anlamıyla verdiğinde çok daha güçlü bir süper insanı öldürebilir. Yani Neuman'dan bile daha güçlü bir süper insanı öldürmekten bahsediyorum. Ayrıca bu sahnede Butcher, Neuman'ın korumasından gelen mermilere dayanmıştı ve göğsünde açılan yara simbiyotun verdiği güçlerle birlikte saniyeler içinde yenilendi. Butcher'ın 3. sezonda sahip olduğu geçici ve güçleri hala duruyor aslında. Çünkü her insanın bileşik V'den elde edebileceği güçler belirlidir. Yani Butcher her geçici V kullandığında farklı güçler kazanmadı. Hep aynı güçlere sahip olmuştu. Mesela Hughie'nin özelliği sadece ışınlanmak ve bir de ekstra fiziksel güçlere sahipti.
Butcher'ın güçleri ise lazer gözler, kas gücü ve dayanıklılıktı. Yani bu sahnede Butcher kas gücü ve dayanıklılık kazandıysa hala lazer gözlerine sahip demektir. Çünkü Butcher'ın içinde hala bileşik V var ve bileşik V'nin Butcher'a vereceği güçler her zaman aynı kalacak. Karaktere baktığımızda Butcher'ın bileşik V'den alabildiği güçlerde herhangi bir değişim olmadı. Aksine içindeki süper kanserin bileşik V alması ile birlikte saniyeler içinde iyileşebileceği bir ölümsüzlük kazandı. İşte bu noktada Butcher'ın içindeki süper kanser karşılıklı bir ilişki yaşıyor. Bu kanserin Butcher'ın içinde yaşayabilmesi için onu hayatta tutması lazım. Butcher ona direnmeye devam edecek olursa ölecek ve bu durumda süper kanser de ölecek. Yani süper kanser Butcher'ın içinde yaşamaya devam ettiği sürece Butcher ölümsüz bir süper olmaya devam edecek. Butcher'ın ısı görüşü ya da kısaca lazer gözleri Homelander'ın gözleriyle neredeyse aynı güce ve yoğunluğa sahipti. Hatta Butcher kontrolsüz güç kullandığında yine bir süper insanı ortadan ikiye bölmüştü. Soldier Boy'a karşı aynı şekilde uzun süre ısı ışını kullanacak olursa Soldier Boy'u bile öldürebilir. Yani Soldier Boy'u yaralamayı başaran tek karakter şu anda Butcher. Homelander ve Butcher'ın eski formu arasındaki kavgaya bakarsak Butcher biraz daha geride kalsa da Homelander'la baş edebiliyordu. Ancak son formunda Butcher'ın bir sürü yeni uzvu varken Homelander'ı sarıp yakalaması mümkün olabilir. Çünkü buradaki uzantıların gücü Butcher'ın fiziksel gücünden çok daha üstündü. Homelander yaşlanmaya devam ederken Butcher'ın güçlenmesi bence bu noktada önemli bir detay sunuyor. Fark ettiyseniz Homelander 3. sezondaki kadar güçlü değil çünkü yaşlanıyor ve güçleri azalıyor. Bu yüzden fiziksel güç anlamında Butcher Homelander'a üstünlük kurabilir. Homelander'ın sadece geçici ve kullanan Butcher'a karşı bile zorlandığını düşünürsek son formuna direnmesi oldukça zor olacaktır. Elbette Butcher'ın son formunda sahip olduğu onca güce rağmen Homelander'a karşı zayıf kalacağı durumlar da var. Ancak şu kesin bir gerçek ki Homelander'ın şimdiye kadar karşılaşacağı en güçlü kişi Butcher olacak. Şimdi ise Homelander'ın yeteneklerinin Butcher'a nasıl üstünlük kurabileceğine değinmek istiyorum. Homelander'ın kas gücü olarak üstünlük kurması biraz zor. En nihayetinde Webweaver'ı ortadan ikiye böldü ancak Webweaver bir süper insan olsa da kurşun geçirmez olup olmadığını bilmiyoruz. Homelander ve Butcher'ın kas güçleri ya denk olacak ya da Butcher'ın daha fazla uzvu olacağı için Butcher üstün gelecektir. Homelander'ın Butcher'a üstünlük kurabileceği en önemli konu ise süper hızı ve uçuş gücü olacak. İnsanlar bir noktada uçma gücünü gerçekten hafife alıyorlar. Homelander herhangi bir şeyi kaldırdığında uçma gücü sayesinde ekstra kuvvete sahip oluyordu. Mesela diyelim ki Homelander tonlarca ağırlığı kaldırabilecek uçuş gücüne sahip olsun. Üzerine Soldier Boy, Butcher ve Hughie aynı anda baskı yaptığında sadece kas gücü değil aynı zamanda uçuş gücüyle hepsine karşı koyabilmeyi başarmıştı. Yani Homelander'ın bu sahnede kurtulabilmesinin asıl sebebi uçma gücüydü. Homelander'ın süper hızına gelecek olursak dünya üzerinde çok hızlı olmasa da sıradan insanlara göre oldukça hızlıydı. Evet, insanlar Homelander'ın hareket ettiğini görebiliyorlar ancak Homelander'a tepki veremiyorlardı.
Bu bahsettiğim iki ekstra özelliğin Homelander açısından gerçekten çok büyük artıları var. Şimdi yetenek anlamında Homelander'ın hala üstün olduğunu düşünenler olacaktır ancak şunu da düşünmenizi istiyorum. Homelander hayatı boyunca süper güçlere sahip bir karakterdi. Bu yüzden hiçbir zaman kendisini zorlayacak bir mücadeleye girmedi. Homelander dövüşmeyi bilmiyor çünkü dövüşmeyi bilmesini gerektirecek herhangi bir durumda hiçbir zaman karşılaşmadı. Genelde lazer gözlerini kullanmayı tercih ettiği için fiziksel anlamda zorlayıcı ilk mücadelesini 3. sezonda vermişti. Bu yüzden Maeve'le olan karşılaşmasında Homelander hala bir şey yapamıyordu çünkü Homelander'ın aksine Maeve dövüşmeyi biliyordu. Homelander'ın dövüşmeyi bilmiyor olması Butcher açısından gerçekten çok büyük bir avantaj. Diyelim ki Butcher ve Homelander'ın güç seviyesi aynı noktada olsun. Bu durumda Butcher dövüşmeyi bildiği için Homelander'a üstünlük kurabilir. Ancak şunu tekrar belirtmemde fayda var. Homelander'ın uçma gücü ve süper hızı Butcher'a karşı kazanmasına olanak sağlıyor. En kötü ihtimalle uçup kaçması ya da uzak bir mesafeden lazer gözlerini kullanması gibi durumlar da var. Ayrıca bütün bunların yanında Homelander'ın başka zaafları olduğunu görmüştük. Maeve'le olan mücadelesinde kulağına metal bir pipet saplandı ve kulağı kanadı. Eğer bu sahnede Maeve yorgun ve yaralı olmasaydı Homelander'ın beynini delebilirdi. 3. sezonda gördüğümüz kadarıyla Homelander'ın kulağında zaafı olduğunu bilen kişiler arasında Butcher da var. Joe Kester devreye girdiğinde Victoria Neuman'ın ilk olarak gözlerini kapadı. Çünkü Neuman'ın gözleri görmediği kişilerin kafasını patlatamıyordu. Neuman'ın güçlerini kullanabilmesi için gözlerini beyaza çevirmesi ve gördüğü kişiyi etkilemesi lazım. Bu yüzden Butcher yani Joe Kester rakiplerinin zaaflarını biliyor ve zaaflarını oynuyordu. Homelander'la karşılaştığında onu öldürmeye çalışacak ve ilk yapacağı şey kulaklarını hedef almak olacaktır. Butcher'ın içinden çıkan simbiyotik parçalar bir metal pipetten çok daha güçlü ve dayanıklı. Yani bir süper insanı ortadan ikiye ayırmaktan bahsediyoruz. Sonuç olarak burada gördüğümüz metal pipet bir vibranium ya da adamantium parçası değil dostlar. Bu durumda sizlere şunu sormak istiyorum. Butcher Homelander'a hiç beklemediği bir anda saldırırsa Homelander'ı fazlasıyla şaşırtacaktır, öyle değil mi? Fark ettiyseniz Homelander bu aralar biraz mal gibi davranmaya başladı. Yani söylediği ya da yaptığı şeylerin sonuçlarını düşünemiyor. Kafası pek yerinde değil ve bu yüzden Butcher'ın yeni yeteneklerini gördüğünde muhtemelen ilk karşılaşmada ağır yaralanacak olabilir. Hatta hikaye yazarı gerçekten isterse daha ilk bölümde bile Homelander'ın ölmesini sağlayabilirler. Ancak bu noktada Soldier Boy ve Ryan'ın Homelander'a yardım etme ihtimali de var. 3. sezonda Homelander'a karşı 3'e 1 mücadele vermişlerdi. Şimdi aynı durumu Butcher'a karşı yapabilirler. Ama ben bu son güncel formlar için Butcher'ın çok daha tehlikeli ve güçlü olduğunu düşünüyorum. Velev ki Butcher yaralansa bile saniyeler içinde kolay bir şekilde iyileşecek. Ancak Homelander'ın hızlı iyileşme gücü olmadığı için bu mücadelede en zayıf taraf Homelander olacaktır. Yani Butcher güncel formunda Homelander'ı yenebilir. Tabii ki Neuman'a yaptığı gibi onu ortadan ikiye bölemeyecektir ancak zaaflarını bildiği için kazanma ihtimali çok yüksek. Öte yandan Homelander Butcher'ın zaaflarını bilmiyor, onun hakkında hiçbir detaya hakim değil ve bu da ona taktiksel dezavantaj sağlıyor. Hatırlarsanız Homelander'ın kanı çok sert darbeler sayesinde akabiliyordu.
Yani Homelander yenilmez olmaktan çok uzak bir varlık. Homelander istediği zaman tüm dünyayı ele geçirebilecek kadar güçlü olsaydı çocuk gibi ağlamazdı. Önce politikayla bazı şeyleri çözmeye çalışmasının sebebi karşısına çıkabilecek olan her türlü tehdidi ortadan kaldırmaktı. Bu ve bunun gibi daha birçok detay verebiliriz ama ben güncel durumda Butcher'ın çok daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.